Merhabalar arkadaşlar, bu videomda sizlere P T T kartınızla Ziraat A T M'sinden nasıl maaşınızı çekeceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi Ziraat Bankası A T M'si, bu da P T T kartı. Bunu o, e, üzerinde gösterilen ok işareti yönüyle cihaza takıyorsunuz. Ekrana bu şekilde şifre yeri çıkacak. Buraya dört haneli şifrenizi girip yeşil olan giriş tuşuna basıyorsunuz. Sonrasında para çekme, bakiye sorma yeri var. Bakiyenizi soruyorsunuz. Ee, bu işlem için sizden para tahsil edilmeyecektir diyor. Burada bakiyeniz yazıyor. Sonrasında ana menüye dönüyorsunuz. Üst tarafta olan para çekme yerine bu sefer tıklıyorsunuz. Sonrasında, e, devam etmek istiyor musunuz? Evet diyor. Sonrasında karşınıza bu şekilde miktarlar çıkıyor. İsterseniz bunlardan, dilerseniz de kendi belirleyeceğiniz tutarı bur-, buraya yazarak, ben de yazdım o şekilde. Yeşil tuşa tıklıyorsunuz. Kendi belirlemiş olduğunuz fiyatı. Sonrasında gördüğünüz gibi ücret tahsil edilmeyecektir diyor. Devam diyorsunuz. E, bu işlemden sonra arkadaşlar kartınızı kesinlikle almayı unutmayın. E, bu kartla engelli maaşı, engelli yakını maaşı ve aile destek ödemesi, e, maaşları alınıyor. Bunu da bilgi olarak vereyim. Bu şekilde paranızla çektikten sonra kartınızı aldınız. Sormak istediğiniz soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.